Tamam.
Kuralım mı abi buraya?
Defuser is active, protected at all costs.
Kal öyle abi, kal öyle.
Ben üstten abi bakacağım.
1 OpFor remaining.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Tam ben vuracaktım ha, arkandaydım, line up olmuştum.
Insertion. 5 seconds to insertion. Keep an eye out for OpFor attempting to defuse your bombs.
Rotasyon var mı? Var mı? Abi ADS'ler vardı orada.
Sen üst kuledesin değil mi?
Aha, büyük kuledeyim ben.
Ben de aşağıdayım.
Maverick açıyor bilardoyu.
Zofia var şurada. Ben sakin sakin. Adam vuracağım. Geri dönüyor bir tanesi Big Window'a. Sen de o koru bu. Süpersin, biri öldü. Hadi.
One up.
Nasıl ölmez lan? Ay! <laughs> Salak!
4 eliminated. Friendly mission successful.
Yani ilk adam Claymore'a öldü zaten. Bir de ona mı çıktı mal?
Bir kill salaydınız ya. Herhalde.
Bak bak nasıl çıkıyor hile.
Bir dakika, çekemem şu an hiçbir yere.
Spiral çatıda var. Aynen oradaydı.
Servise gösterme.
<laughs> Nasıl infolar ama?
Geldi burada, yakın geldi geldi geldi, bastı bastı bastı.
Yardım et.
Geldi, kapı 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 kapı.
Süpersin.
Çok iyi.
1 OpFor remaining.
Tamam, spiral boş.
Servis.
Servis
galiba.
Zofya'nın olduğu yerde. Az önce Twitch'i vurduğunuz yerde.
A bomb has been
Fayda da girebilir. Bravo.
Helal abi.
Sola mı güney?
Gördüm gördüm gördüm.
Abi işaretledim işaretledim.
Op 4 last stop standing.
Nerede son adam?
Mission critical. Bomb defuser active. Located. Disable it. Op 4 last operator standing.
Tam şeyinden gözükmüyor.
Defuser has been destroyed.
Just by 10.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Injured. You got bomb.
Op 4 last operator standing.
İlerle Serhat abi.
Bir saniye kaldı abi.
Time expires in 10 seconds.
Well played.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Bak maymun.
I'm in pillars.
Abi nerede adam?
Op 4 eliminated.
Rotasyon.
Op 4 eliminated.
Aldım bunu.
Friendly mission successful.
Bak bak hareketleri kes.
Non scope attı ya bir de ama.
The defuser is no longer in possession. Down to
Bandit nereye kaçtı?
Op 4 last operator. Op 4 neutralized. Friendlies victorious. Hostiles
Ölsem var ya süper bir pozisyondaydım. <laughs> O Twitch'i maymun edecektim. <laughs> Reload'da yakalamışsın.
The defuser is now secured.
Vurup kaçtı gözüküyor bendeki şeyde.
O pencereyi yapmamıştı. Şuradan spam yapacaktı.
Bomb has been located.
Senin sesini duydu büyük ihtimal.
Reloading!
Bravo abi. Yapıldı. <laughs>
Nereye attı Rapple'ı?
Balkona. Şu an balkona gördüm adamı. Öldürdüm.
Op 4 last operator standing. You have been spotted. Op 4 eliminated. Mission successful.
Canı bayağı az. Bayağı bayağı.
Oğlum sen yine nerede öldün?
Abi bir can kaldı ya.
Burası bu.
Ya sol yukarı bakarken nerede bir adam çıktı.
Boş abi
Recover the defuser.
Alttan tutan var.
Odanın içinde iki kişi var.
Kuramadım ya.
Goya geliyor, Goya geldi. Önüne Goya geldi. Goya, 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 Goya.
Bir tane daha var abi, bir tane daha var.
Arkaya bak.
Mehmet yedi.
Op 4 last stop standing.
Clash mi sonuncusu? Bravo.
Helal.
Op 4 eliminated.
Aha.
Bak solunda. Burada bu kadar ya. <laughs>
Oluyor abi.
Op 4 eliminated.
Yürü be.
Mission successful.
Şşş, tamam.
Son aşağı mı girdi? One breach, one sky. Injury kaldırmaya indi abi. Gördün? Ay iyiymiş, görmedim.
Op 4, last operator.
Tam diğer. Oy.
Lan! Gösterme.
Friendlies victorious. Time expires in 10 seconds. 5 seconds left.
Yürü be delikanlı.
Victorious.
Low HP, low HP atladı, teşen atladı. Duymadın mı? Low HP yarım can.
Geldi.
Injure'landı. Cash room geldi.
Öyle.
Op 4 eliminated.
Nice.
Op 4
Eş öldü.
Alıyorum arkadan oyun.
last operator standing.
Servet abi sol sol sol. Ay.
Sakin sakin.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Onu
One Op 4 remaining.
Loud loud.
Victorious. Hostile.
Blackbeard. Solunda Blackbeard.
Cover the defuser.
Açımda değil açım. Aa hepsi yemiş. Hepsinden asist geldi ha.
Zofia öldü.
One Op 4 remaining.
Göstermem bence.
Çok güzel oldu.
Op 4 last operator.
İlerleyelim istersen abi.
Geliyor.
Geldi geldi geldi. Abi geldi.
Op 4 last operator standing.
Vuracak. Tabancayla geldi herif. Ya İşte BB olmasa.
Ona can sana aynen can basayım sen vur onu.
Ben girsem Tamam. Yok. Tüh. Sol köşede duruyor. Maestro ve
Bilardo'da adam var.
Üçü de benim öldüğüm yerde abi. Üçü de.
Sağında, sağında.
Left, left.
Defuser located. Enemy. Op 4 last. Op 4 eliminated.
Low.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Buna da scope takmazsın yani.
Buna bakıyordum ben, biliyor musun? Bunun çıkışında Dokay bir bana rushladı.
Giriyor bak.
Bak bak bak, girdi pink.
Gördün mü?
Abi sorry for that falan yaz bak.
So sorry.
That's good call out mate.
Good shit.
Geç görmüş. Benim kimimden izleyecektiniz?
Pocket oldu Pikachu.
They see what hides in
It's clear, Flores, come in, come in.
Çıkma çıkma.
İkisi de.
Galaktika, çık, patla patla patla.
Op 4 eliminated. Mission successful.
İçeri atladı.
Friendlies
Drone attı. Aldım.
Aldım bunu, süpersin. Şey, oh, süpersin Serap abi. Önce sağı aç.
Aç şurayı.
Hadi gel bebeğim.
Dronları sabit kalsın. Pulse öbür side'da.
Bandit öldü, Bandit öldü.
Süpersin.
Duydun abi.
Sol duvarda da olabilir abi. Evet, silahın ucu gözüktü solda, evet.
Alıyorum.
15 seconds remaining.
Yukarıdakini de al.
Initiated. Protect the defuser.
Helal.
Op 4 eliminated.
Çok iyi.